İnanılmaz bir buluşun eşiğindeyiz albayım. Bulduğumuz kalıntılar Cenevizlilere ait. Bunlar da Cenevizli ünlü korsan Gataluzzi'nin yüzükleri.
Yani çok mu değerliler?
Hem de nasıl? Dünyayı sarsacak büyük bir buluş bu. Fakat ne yazık ki yüzüklerden sadece iki tanesini bulabildik.
Babacığım ne olur bunlar benim olsun.
Saçmalama kızım, ben sana aynısını alırım.
Aynısından mı? Bunlar 1000 yıllık. Üç yüzüklü Ceneviz korsanı Korkunç Kataluzzi'nin.
Ay birini takayım bari ne olur.
Suzan!
Efsaneye göre bu yüzüklerin birbirinden ayrılmaması gerekiyor. Üç yüzüklü korsan korkunç Kataluzzi denmesinin sebebi de bu zaten.
İşte üç yüzüklü korsan korkunç Gataluzzi denmesinin sebebi bu.
Vay be! Süpermiş bu komutanım. Sonra?
Sonra bu Gataluzzi uğurlu yüzükleri sayesinde köyleri, kasabaları, gemileri artık ne çıkarsa yağmalıyor. Bir elinde iki yüzük, bir elinde bir yüzük var.
Etti mi sana dört yüzük?
Matematik özürlü susak.
Üç yüzüklü korsan, üç yüzüklü korsan ganimetlerden kazandığı hazineyi adamlarına gömdürüp adamlarını öldürecek. Hazinenin yerini bilen olmasın diye.
Ana! Adamları da katakulliye getirecek yani. Allah onun cızı.
Adamları bunu anlıyor. Ama korsanda üç yüzük oldukça korkunç Kataluzzi'yi öldürmek ne mümkün. Adamları ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Elini göstermek gibi olmasın bakamayacağım. Şuradan falan kesiyorlar.
Ana! Tıpkı bizim köydeki gibi. Bizim köyde de bir tane Saruhan Ağa vardı. Bütün köylünün elinden toprağını aldı. Sonra da parmağı koptu.
Vay be. Lan ne köymüş sizinki de. Ne tarafa düşüyor bu Tomarza abi? Bu şey Mordor'dan bir sonraki köy mü oluyor?
Burayı dinle. Burayı dinle. Eli kesilince uğru gidiyor ve adamları Gataluzzi'yi öldürüyor. Çünkü niye? Yüzük parmağında değil. Yani yüzük parmağında ama parmak elinde değil. Elinde olsa ölmeyecek. Ama ölmemek elde mi? Aslında parmak elde, yüzük parmakta ama el kola bağlı değil. Yani adamın eli kolu bağlı, çaresiz.
Benim kafam karıştı, iyice dengesizleştim. Şimdi çığlık atacağım ha. Anam!
Atma çığlık, atma çığlık. Neyse işte. O yüzüklerden iki tanesi bulundu. Üçüncüsünü arıyorlar. Ama kim bilir nerede?
Üçüncü yüzük mü? Ben biliyorum komutanım.
Neyi biliyorsun?
Üçüncü yüzüğü.
Tabii biliyorsun. Şimdi anlattım.
Hayır komutanım. O yüzüğü buldum ben.
<laughs> Yani arkeologlar bile bulamamış, sen mi bulacaksın?
Vallahi buldum komutanım. Hem de kaza alanında.
Aferin sana, aferin. Ha, ver bakayım nerede?
Tamam komutanım. Evet şimdi getiriyorum.